Dur şimdi.
Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Siri ne alaka? Açıyoruz. Bir de sen açılan bana ne diyormuş?
Sor.
Hayaller ve gerçekler.
Sirlerle ve gerçekler.
Şimdi PUBG oynayacağız.
Aynen öyle.
PUBG'da ben hiç bilmiyorum. Oynamadım.
PUBG Metro Royale serisi.
Arkadaşlar bu sesi anlatmayın. Biz arkada CD oynuyoruz.
Dülülü dülülü diye.
<laughs> Dilli dilli diye ses çıkıyordu.
Ve Metro Royale'e geçiş yapıyoruz. Tabii ki de ben kastım bayağı.
Ben hiç oynamadım.
Ben kastım, tek gözümle kam oldu Kobra.
Ay birazdan.
Ondan sonra 6 çanta, 6 5 5 kask tek gözlü. Tek gözü var kalmış. Tek gözlü Kobra MK özellikleri. Dur. Bir de oyuna yeni gelen premium paketler geldi. Evet. Tek göz MK üyeleri için geliştirilen özel bir silah. Hasar %15.
Neyse biz maça geçelim. Maça geçelim.
Ve bunu en güçlü silahlar tek gözlüdür.
Maça geçelim adamları öldürmeye.
Aynen öyle. AVM gelişmiş kullanalım mı?
Olur. Sen nasıl istiyorsan.
Da neyse çok. Merve Bella Bella alacağız.
Neyse biz maça geçelim aynen.
Üçüncü mod değil, birinci ön cephe çatışmaları. Ve yeni gelen sisli ve sisli limanlar var. Bunlar çok tehlikeli. Bu beşinci mod. Benim arkadaşlar var. Tam 400, 200, 246 tane arkadaşım var. Bine kadar gideceğim, rekor kıracağım.
Maça geçelim.
Ay, güneş rekorlarını kıracağım. Royal Pass gelecekti oyunun. Normal Royal Pass'ı geldi lan. Ne saçma.
Oynayabilir miyim hiç? Arkadaşlar bundan sonra ciddi ciddi Among Us çekeceğiz.
Aynen aramızda çekeceğiz.
<coughs> Ama çok güzel olacak videomuz. Arkadaşlarımızla beraber oynarız belki. Ama belki. Evet, çok emin değilim. Sık şunları.
Bunlar bizim takım. O Kobra MK. Senin ne var? Uzi AVM. Seninki MK üstün ya da gelişmiş sağlam.
Evet arkadaşlar, ben öteki sezon hasarlı şablon diye bir şey buldum. Onu size göstereceğim.
Arkadaşlar zaten 4 kişi kalmıştık. O yüzden burada iyi yani.
4 kişi. Geriye kalan 4 takımlar var. Birisi şurada. Sonra birisi şurada.
Evet. Bir yerde dursak olmayacak.
Birisi şurada var. Bir şurada. Bayağı bir zor.
Evet arkadaşlar, ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Aynen. Şimdi bu şey gidelim Fort'a.
20 dakika sonra geliyorum.
Şimdi Fort'a gidiyoruz. Boss'u keseceğiz.
Geldim arkadaşlar. Hızlı çekim yapmaya çalıştım.
Şimdi Fort'a gidiyoruz. Fort'taki patronu keseceğiz. Kesme şeker gibi.
Bizi
Agayı. Benim eski hesabım olsa tabletim olunca belki bu hesaptan şey gelmez diyeyim. Video.
Ama arkadaşlar videomuzda bundan hemen sonra bir dakika bile çekinmeden Among Us geliyor.
Among Us aramızda var. Aramızda Among Us.
Yani Among Us mu çekeriz?
Kim?
Belki başka bir şey çekip mi yoksa Among Us çekeriz? Biz onu bilmeyiz ama.
Belki yarın da atabiliriz. Bugün pazar.
Evet, pazartesi de atabiliriz belki video.
Aynen paspas testi.
Ama o gün ben olabilir miyim çok bilmiyorum. Adamın kafasından aşağıda vurduk vallahi.
Çünkü kafadan vuruş daha çok hasar veriyor. Hop TS'ye gitti.
Arkadaşlar hemen bu maçtan sonra biz içeride azıcık bir şeyler yapacağız.
Yemeyeceğiz mideye yemek.
Evet, elimiz çekmesin diye duyamadık.
Nereye kaçacaksın he? Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın he? Ben çıkıyorum da sen niye çıkacaksın?
Adam aşağıda duruyor.
Hadi öl ya, geber. Hadi gidelim.
Aha adam.
Burada da DB'sili mi? M200 iyi. AVM'si var. Of. AVM. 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 Anne bekleyin, video çekiyoruz.
Evet, çok
Belki kesmiş.
Gibi kesmeyin. Gebereceğim, geber artık, geber.
İçinde
AVM sağlam. Yuvarlak.
Al al. Al oğlum, adam al. Adam da alıyor.
Aa, alamadım. Hayır. Tut.
<laughs>
Aferin, teşekkürler. Tut deyince bir kötü bir şey geliyor aklıma nedense hep.
Thank you.
AVM'mi alayım. Parayı bulduk, bunu güzelce satarız, okuturuz. Bakkal amcaya 5 liraya okuturuz.
Nasıl ya? Ama
Sana bunu sokarım. Okutur bunu. Şaka şaka, seni beni kurtardım. Videoyu beğenin hemen. Vururum yoksa size. Hemen beğenin.
<laughs>
Beğenin. Vururum bak. Beğenmeyenlere vurdum böyle.
Evet arkadaşlar, o yüzden beğenelim videomuzu. O kadar sizin için video çekiyoruz. Bir abone gelmiyor ya.
Onca map.
7 aboneyiz ya.
Harbi. 7 like'ınızı alırız.
Bir yıl sonra herhalde 1 milyon falan oluruz inşallah.
O kadar da abartmayız. Abartma yani.
Ne gibi?
Daha
Virus yani.
yazları çok gelemez video çünkü bağda oluyor. Orada internet yok. Eğer internet olursa çekeriz. Yoksa çekmeyiz. Akşamleyin mandalina yerim. Soymazsam kabuklu, soyarsam kabuksuz olur.
Neyse biz videomuza geçelim. Adamlar daha bilmiyor.
Onlar bizim takımımız.
5 kişi kaldı.
5 kişi kalmadı. 5 leş. Botlarla beraber. Burada adam sayısı belirlmiyor çünkü. Bak yerleri birisi burada, birisi burada, birisi burada. Ezbere biliyorum. Birisi de burada doğuyordu nadir. Ondan sonra herkesin çıkışı ayrı.
Evet arkadaşlar, videomuza abone olmayı unutmayın.
Ve Gülçe evine baskına gidiyoruz.
Bundan sonra dediğimiz gibi ya Among Us ya
Aha, düşman var. Roblox. Ağrı kesici çekeyim.
Help! Yani PUBG severseniz daha çekebiliriz.
Peki.
Bir 10 abone gelsin çekeriz.
Evet, bir numara. Allah'ına
Daha 5 kişi var.
5 kişi değil. Ölü.
Ölü. Ölü beş.
6 kişi oldu. Botlarla. Bot vuruyor sürekli. Yassas Clay'de adam var.
Öldürdüler.
Gebereceğim, gebereceğim. 3 numara beni tut. Adam çelik cebe. Hele ki 5. map'te kaybetmiştim. Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı.